Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün yeni bir korku oyunuyla sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar bugün Dream the Horror Dream Horror Game oynayacağız. Hemen başlayalım. Bu arada video geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar ve böyle böyle korku oyunlarının devamı için de like atmayı unutmayın tabii ki de. Bir like'ı çok görmeyin canım. Hı? Arkadaşlar oyun şeyse iki tık kıstım. Bir dakika ya. Play'de. Ne oluyor? Garip sesler geliyor. Arkadaşlar oyun çok korkunç. Kalitesi de güzel ama sensitivity'de falan sıkıntı var. Ee, Abi biz yedi tane notuz. Arkadaşlar şu toplama oyunlarını seviyorum da. Allah Allah. Allah Allah. Ma Arkadaşlar bir şey göremiyorsunuz, hiç kusura bakmayın. Oyunun yapımcısı Levent. Ben sana ne diyeyim? Allah Allah. Oyun dıt gibi dıt. Arkadaşlar anlayan anladı, hiç kusura bakmayın. Oh, açıldı mı? Arkadaşlar aldık hele şükür. Aha vallahi ikincisi de burada arkadaşlar, şansa bakın. İkincisi de burada lan. Arkadaşlar bir dakika, ben şunu bir alayım. Alabilirsem. Allah Allah. Allah kahretsin. Ay senin. Ulan not, not alacağım not. Öyle şükür ya. Alabildi. Arkadaşlar iki tane bulduk şu an. Kaldı beş. Bunda yaratık maratık yok hani. Aa, selam. Abi ben notları toplamaya yani e, notlara bakmaya geldim. Git.
Arkadaşlar ben kaçıyorum. Başka yerlere de bakacağım. Aa. Dur bakayım lan, şurası yanıp yanıp sönüyor. Orada ne var ki? Arkadaşlar oyda fena değil yalnız. Arkadaşlar şimdi bir devam edelim. Ya abi kontrol sensitivity'leri de tövbe estağfurullah. üç. Ya. Arkadaşlar kontrol. Allah belanı versin. dört tane oldu. Güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bitiremezsek de ne yapalım? Birkaç dakika sonra zaten videoyu bitireceğim. Hmm. Burada bir yer mi var lan? Ay. Ay. Arkadaşlar şu an dört tane topladık. Ee, arka taraflara da bir bakacağım. Oyunda karanlık, hiçbir şey de hiçbir dıt da görülmüyor. Ne ben? Senin yapacağın oyunu tövbe estağfurullah. Arkadaşlar um, Arkadaşlar bir dakika. Ee, şimdi şuraya da bir bakmak istiyorum. Hmm. You will die. You will die. I'm not kidding. I'm your nightmare. L yedi arkadaşlar, Levent Yavuz'u kısalttısı, ha onu söyleyeyim. Yani arkadaşlar oyun yüzde yüz Türk yapımı. Olsun gene de korkunç. Oyunu arkadaşlar, ben bütün korku oyunlarını severim arkadaşlar. Oyun çok güzel. Ya şu kontrol çerçevelerine birazcık sinir oldum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenip like at, atıp abone olmuşsunuzdur. Amin arkadaşlar. Arkadaşlar hiç kusura bakmayın. Ee, arkadaşlar yedi tane not vardı. Biz dört bölü yedisini toplayabildik. Arkadaşlar yani toplam dört tane toplayabildik. üç tane not kaldıydı da. Arkadaşlar kontrol sensitivity'lerine sinir olduğum için oyundan çıktım. Neyse arkadaşlar, inşallah para kısıtlıdır. Neyse ben videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki korku oyunu için beklemede kalın. Hoşçakalın ve bay bay.